Yavuz. Yavuz. Evladım. Çalışanda Kara Polat Özkılıç'ın kertilmesin. Allah'ın verdiği umudun kesilmesin. Kadir Mevla seni namerde muhtaç etmesin. Hayır sonu arı imandan ayırmasın.
Türkiye bugün devlet içindeki bir grubun kalkışma haberiyle sarsıldı sayın dinleyiciler. Asker, polis ve istihbaratçılardan oluşan bir grup vatan haini Tümgeneral Kudret Tunç'a suikast düzenledi. Hainlerin evlerinde ve iş yerlerinde yapılan aramalarda toprağa gömülü çok sayıda silah, mühimmat ve darbe planları ortaya çıkarıldı. Hainlerin bir kısmı ölü ele geçirilirken ordu ve emniyet içindeki diğer bağlantıları da araştırılıyor.
İşte o vatan haini dedikleri bizdik evlat. Bendim. Yetim kurtlarımdı. Senin baban Yavuz Yıldırım'dı. Dağlarda teröriste aman vermeyen Bahri Binbaşı'ydı. Kundakta bebeğini bırakıp göreve koşan Fikret Komiser'di. Turan'ımdı. Mustafa'mdı. Daha acısı kimse çıkıp demedi bunlar yapmaz diye. Herkes hainlere inandı.
En tepedeki devin adı Golyat. Dünyanın her yerinde söz sahibi. Türkiye'nin başına da yedi başlı bir ejderha musallat etmiş. İsyanı bastırmışsın, darbe olmuş. Anarşiyi kesmişsin, P K K başlamış. Terörü kesmişsin, Fettah İblisi çıkmış. on beş Temmuz'da onu da kesmişsin. Ama başı hala Amerika'da duruyor. Golyat boş durmaz. Deşifre olan Fettah'ın açığa çıkmamış adamların içinde olduğu yeni bir örgüt girmiş devreye. Doğan bu işin içinde. Üstünde Nizamettin var. Onun üstünde bir başkası. Onun üstünde de bir başkası var. En tepede de bunların bir numarası var. Senin gibi bir adamı hain diye ölüme terk eden, yüzlerce vatanseveri, anamı babamı şehit edip hayatımı çalanlar. İşte bu adamlar. Ben bunları bulurum kumandan. Hepsini yağlı kazığa oturturum. Ölsem de artık kimse döndüremez beni yolumdan. Hakkını helal et.
Yalnız Kurt. Bu adamlarla savaşmak mı istiyorsun gerçekten?
Canın pahasına ihtiyar. Sakın yoluma çıkma.
Yoluna çıkmayacağım evlat. Yol göstereceğim. Bu canavarın resmi öyle masa başında beş dakikada çizilmez. Ben altmış yılımı verdim bu işe. Aç. Gel peşimden.
Yıllardır bugünü bekledim. Golyat'ın bize oynadığı oyunları sana anlatmak için bekledim.
Bana mı?
Sana. Çocukken anlattığım Salur Kazan efsanesini hatırlıyor musun?
Dumanlı Dağ Börüsü, Dulkadir Delisi Salur Kazan. Hepsi ezberimde.
İşte kara çelik sağlam kılıcıyla ejderhanın yedi başını da kesip yere düşüren Salur Kazan sensin evlat. Eli ayağı kırılmış, uçurumun dibine ölsün diye atılmış bir çocuktun sen. Kurt boynundan tutup getirdi, ayağımın dibine attı. O gün bildim. Sensin o.
Ne bekledin bunca sene? Ben öleyim de kurtulayım bu dünyanın azabından diye sağda solda tepişirken. Ne diye bekledin?
Emin olmak istedim. Belki yanılmışımdır dedim. Ölecek misin, kalacak mısın diye hep bekledim. Ben bir kere yanıldım evlat. Golyat'ı alnının ortasından vuracaktım. Sapanımdaki taşlar olacak yetim kurtlarıma yıllarımı verdim. İçlerinden bir hain çıktı. Ben yanıldım. Diğerleri de benim gafletim yüzünden daha savaşın başında ölüp gitti. Bir daha yanılmaya dermanım yoktu. Emin olmak için bekledim. Bugün gelsin diye bekledim. Zamanın şimdi geldiğini nereden biliyorsun dersen, arka cebine bak. Yaratılan her varlığın ulaşacağı tek bir zirve, yerine getireceği tek bir görev vardır. Kaderinden kaçamazsın.
Hiç anlatmadım sana bunu. Polis beni sokaktan alıp ilk defa zorla yetimhaneye götürdüğünde neden kaçtım biliyor musun?
Bugün zamanı geldi dedik evlat. Anlat hele.
Bu Fettahçılar geldi yetimhaneye. Bir sınav yaptılar. Benimle beraber yüksek puan alan on on beş çocuğu ayırıp bir sınav daha yaptılar. Sonra bir tip geldi. Kardeşim seni Amerika'ya göndereceğiz. Okuyup büyük adam olacaksın. Ben bir kaçmışım.
Hmm. Otobüsün bagajında Sivas'a kadar.
Sen nereden? Sen bilirsin tabii. İyi o zaman şunu da söyle. İlkokul mezunu bir cahil değil mi bu adam? Nasıl kandırdı bu kadar insanı?
Fatır suresi beşinci ayette sakın o aldatıcı şeytan sizi Allah adıyla kandırmasın der. Allah adıyla kandırdı evlat. Askeriye, emniyet, adliye, istihbarat, ilahiyat, tedrisat, ticaret milletin bütün can damarlarına sızdı. Tertemiz binlerce genci kandırıp zehirledi. Beş kuşağı yok etti. Dikeni batar diye gül ile vurmadığım yetimlerimi acımadan öldürdü.
Ne yapıyoruz?
Gün bugündür. Yolumuz uzun. Sönmeye yüz tutan ateşte kıvılcımlar var şimdi. Efsane yeniden doğuyor.